Herkese merhabalar. Otel Anahtarı kanalımıza hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir ortamdan size merhaba diyorum. Aslında günün, hatta periyodun anlam ve önemine e, binaen koşullar içerisinde kullandığımız dijital platformlardan bir tanesinde şu anda kayıt alıyorum. E, mutlaka duymuşsunuzdur. E, bütün şeylerde var. E, öğretim düzeylerinde ve hani çeşitli kurumlarda çeşitli uzaktan eğitim platformları e, kullanılıyor. Sadece uzak, sadece uzaktan eğitim değil, aynı zamanda uzaktan toplantı platformları da kullanılıyor. Ben de bunlardan bir tanesini kullanarak e, bu sefer hani bundan sonraki birkaç kaydımı bu şekilde yapmayı düşündüm. E, hem e, biraz arka plan da farklı olur. Çünkü artık e, ev ortamında olduğumuz için e, hani farklı bir yerde e, çekim yapabilme gibi bir şansımız yok. E, açık havada zaten hiçbir şansımız yok. Dolayısıyla hiç değilse bu ortamda böyle birazcık e, arka planla oynayarak farklılıklar yaratalım diye düşündüm. Kendi kendime, yani herkesin kendini bir iyi hissetme, kendine bir çeşitlilik getirme yöntemi var. Ben de kendimce hem bana hem bu videoları izleyen kişiler için böyle ufak bir değişiklik yapmak istedim. Bu videomda çok fazla uzatmadan, geçen sefer aslında uzaktan eğitimden bahsetmiştim biraz. Bu uzaktan eğitim sürecinde biz Özyeğin Üniversitesi olarak konuya gerçekten çok hızlı adapte olduk. Çünkü üniversitenin belli bir altyapı çalışması vardı aslında teknik olarak. Her ne kadar biz derslerimizi yüz yüze öğrencilerimizle götürüyor olsak bile üniversite hani bir şekilde günün gerekliliklerine uygun olarak bir takım altyapı çalışmaları zaten yürütüyordu. Ve bunu kısmen de bizler yavaş yavaş kullanmaya başlamıştık derslerimizde. Mesela ben Odalar Bölüm Yönetimi ve Teknolojileri dersinde artık PowerPoint slide üzerinden ders anlatmıyorum öğrencilerimize. Bizim bir öğrenim platformumuz var. Öğrencilerimiz için içerik yükleyebildiğimiz, ona onların ödevlerini alabildiğimiz, kontrollerini yapabildiğimiz, notlandırabildiğimiz bir platform. Bunun üzerinden ben hani derslerde işte bir takım daha dinamik yapmak adına ve öğrencilerin öğrenmelerini, kendi kendilerine öğrenmelerini teşvik edebilmek amacıyla farklı bir takım uygulamalar zaten bu tarz platformları kullanarak yapıyordum. Bu konuda gerçekten çok iyi çalışan bir bilgi işlem ekibimiz var. Ee, hızlı bir şekilde sorunlara çözüm buluyorlar. Hızlı bir şekilde yeni çözümler üretiyorlar. Sizin sorularınıza bir takım alternatifler sunabiliyorlar. Dolayısıyla e, bu anlamda da biz herhalde Türkiye'deki e, kolay geçiş yapan e, belli başlı üniversitelerden bir tanesi olduk diyebilirim. Yani on altı Mart'ta e, uzaktan eğitime geçildi Türkiye'de yüksek öğretimde. Biz yirmi üç Mart itibariyle öğrencilerimize önce asenkron, yani hani kaydettiğimiz dersleri öğrencilerimizin izlemesi üzerine yönelik bir e, O temelde bir şey başlattık, uzaktan eğitim başlattık. Sonrasında da hemen bir iki hafta içerisinde senkrona geçebildik. Yani senkrona geçmek demek de normal sınıfta değil de bilgisayar başında karşılıklı öğrencilerinizle bir araya geliyorsunuz. Etkileşimli bir ders yapabilme şansınız var. Dolayısıyla da bunu yapabilme şansına sahip olduk. Bunu yapabilmek kolay değil. Ee, tabii bizim çok büyük bir üniversite olmamızın da etkisi vardır burada diye düşünüyorum ama ne olursa olsun belirli bir teknik altyapı gerektiriyor. Ee, aynı anda onlarca e, bölümde dersler devam ediyor. Yüzlerce ders var. Ee, işte biz mümkün olduğu kadar yüz yüze eğitimdeki programlarımıza sadık kalarak öğrencilerimize derslerimizi yürüttük uzaktan eğitimden de. Yani bundan pek fazla bildiğim kadarıyla sapma olmadı ama yine de yani zaten özellikle de gündüz saatlerinde sabah sekiz kırktan akşam dört dört buçuğa kadarki olan saatler genellikle yoğun saatler. Bu yükü kaldıracak e, bir altyapı olması gerekiyordu. Biz çok hızlı bir şekilde bu altyapıyı kullanabilir hale geldik. E, mesela bu şu anda size video çektiğim ortamda biz öğrencilerimizle buluşmalar bile gerçekleştirebildik. E, kendi toplantılarımızı zaten bu içerikte götürüyoruz. Dolayısıyla yani bir tek fiziksel olarak ofislerimizde ve üniversitede değiliz. Tabii bu bizim için çok üzücü bir durum. Ee, bazen öğrencilerimizle konuşuyoruz. Onlar da kendilerini ilk başta çok daha büyük boşlukta hissediyorlardı. Ama şu anda birazcık daha e, adapte olmuş durumdalar. Zaten çok da az kaldı, birkaç hafta kaldı bahar döneminin bitmesine. E, tabii bizim e, hocalar olarak e, nasıl ki yüz yüze derste belirli bir disiplini takip ediyorsak, o disiplini mümkün olduğu kadar devam ettirerek öğrencileri e, bağlılıklarını kazanmaya çalışmak önemli oldu burada e, diye düşünüyorum ben. Yani tabii hocalar için e, çok, yani şimdi bilgi işlem tarafı ve üniversite tarafı teknik açıdan ve bazı işlemlerin yürütülmesi açıdan, hukuki boyutları açısından e, yoğun çalışmak zorunda kaldı. Biz akademik kadroda işte bu e, içeriklerimizi ve önemlisi, en önemlisi değerlendirme süreçlerimizi uzaktan eğitime nasıl adapte edebiliriz? Kendimiz hem bir takım teknolojileri hızlı bir şekilde öğrenmek zorunda kaldık, hem de onları kullanmak zorunda kaldık. Yani anında birazcık bazı dönemlerde deneme yanılma gitti. İşte hani şu benim için daha uygun oldu, bu benim için daha iyi oldu diye çok farklı platformları tercih eden hocalarımız oldu. Ama üniversite bünyesinde de zaten entegre platformlar da bizim hizmetimize sunuldu. Yani ister senkron yapalım, ister asenkron yapalım. Ders kaydı yaptığımız anda bunu ilgili ortama aktarabildiğimiz, öğrencilerimizin her zaman izleyebildikleri, oradan linklerini tekrar onların az önce bahsettiğim bu öğrenme sistemlerine aktardığımız bir ortamlarımız yine var. Bütün bunların hepsi bir arada çalıştığı için de öğrencileri biz sarmalayabildik, öyle diyeyim, bu uzaktan eğitim sürecinde. Dolayısıyla da hani o boşlukta hissetme duygusu, hepimizde yaşanan bir ne oluyoruz duygusu bizde aslında kısa sürdü. Hemen böyle bir adapte olduk. Hemen işte e, birkaç hafta içerisinde e, ilk vize sınavlarımızı gerçekleştirdik. Ondan sonra işte mesela ben genellikle zaten e, anlık sınavlar yapmam sınıfta ama e, online ortamda da yapma şansı buldum.
Dolayısıyla hani yüz yüze eğitimden çok daha farklı sonuçlarla karşılaşmadım uzaktan eğitimde de. Hatta ben şöyle bir şey de yaptım. Yani e, üniversitemizin e, teknik departmanı ve bilgi işlem departmanı bana bu e, olanağı sağladı. Benim verdiğim dersle ilgili olarak Odalar Bölüm Yönetimi ve Teknolojileri dediğim derste e, ben şu anda sektörde çok fazla tercih edilen bir programı öğretiyorum öğrencilerimize. E, ve e, şey içeriğinde öğretiyorum. Yani normalde öğrencilerle nasıl, daha doğrusu öğrencilerle diyorum, misafirlerle nasıl bir diyaloğa giriyorlarsa o diyalog üzerinden senaryolar oluşturup o senaryoları bilgisayarın bu sefer anladığı dile nasıl dönüştürmek gerekir? Hani bir otelci gibi düşünerek e, misafir size bir e, istekle geliyor, bir taleple geliyor. O talebi siz e, olduğu gibi bilgisayara doğal olarak giremezsiniz. Bilgisayarın bazı araçları var, bazı işlevleri var, yazılımın daha doğrusu. O ilgili yerlere girmelisiniz ki o misafiri memnun edebilmek adına gerekli aksiyonları zamanında alabilirsiniz. Dolayısıyla ben bu şekilde yapıyorum derslerimi. Ve biz normalde bu dersi doğal olarak bilgisayar laboratuvarında gerçekleştiriyoruz. Çünkü sunucu üzerinde kurulan bir program bu. Öğrencilerin herhangi bir browser üzerinden, yani e, sağlayıcı üzerinden e, internet erişimiyle e, ulaşabilecekleri bir program değil. Ama e, bilgi işlem ekibimiz bize bir sanal laboratuvar kurdu. Öğrenciler kendi bilgisayarlarından bu sanal laboratuvara ulaşabiliyorlar. Ve aynı yüz yüze eğitimde bilgisayar laboratuvarında yaptığımız gibi o sanal laboratuvara girerek işte belirlenen sürede, hani ben e, o zaten şeyde de normal yüz yüze eğitimde de bizim bir, bir buçuk saatlik diyelim ki bir süremiz vardı söz konusu uygulamalar için. Yine onu başlatıyorum. Yine öğrencilere uzaktan anlatıyorum. Ee, sonra da öğrenciler uzaktan bilgisayar laboratuvarına bağlanıyorlar, ilgili yazılımı açıyorlar ve orada uygulamayı gerçekleştiriyorlar. Bu arada tabii ben sürekli online durumdayım. Onlarla e, sürekli konuşma e, durumunda değiliz. Ama ben online olarak platformda bekliyorum. Eğer herhangi bir sorunları olursa teknik veya işte e, dersle ilgili hemen sorunlarını ve sorularını bana iletebilme şansına sahipler. Ben de o anda çözüm buluyorum hemen. Nitekim yaşadık. Yani ilk defa böyle bir sanal laboratuvar deneyimi benim için de, öğrenciler için de, üniversite için de yeni bir durumdu. Dolayısıyla beklemediğimiz, hani kağıt üzerinde her şeyi e, tasarlamış gibi görünüyorsunuz ama beklenmedik durumlar e, yaşanabiliyor. Dolayısıyla ilk etapta çok e, hani böyle birkaç böyle bir sıkıntı yaşadık ama onları da kısa bir sürede çözdük karşılıklı. Şu anda mesela üçüncü haftada öğrencilerimiz çok rahat e, artık sistemi de çözdüler. E, girip e, uygulamalarını yapıp dersten, e, o ilgili uygulamadan notlarını alarak derslerine devam edebiliyorlar. Zaten yüz yüze eğitimde ne kadar e, bir devamlılığım söz konusuysa benim genellikle yüksekti. Çünkü ben her derste e, öğrencilerin katılımını teşvik eden ve onların katılımını mutlaka e, değerlendiren, değerlendirmeye alan, özellikle de olumlu olarak E, bunu kurs, e, ders ortalamalarına, ders e, notlarına olumlu etkisini bir şekilde dahil ettiğim bir dinamik süreç yönetiyorum. Öğrenciler de buna birinci sınıftan itibaren adapte oldukları için ilk başta birazcık şaşkınlaşıyorlar. Hani ne oluyoruz daha ilk haftadan böyle işte quizler, sorular, case'ler, ondan sonra yani vaka çalışmaları, işte e, sınavlar vesaireler diye. Ben de diyorum ki hayır, yani bu daha iyi bir şey. Çünkü hani yılda iki defa, dönemde iki defa yaptığınız vize sınavlarıyla o bilgiyi dinamik tutabilme şansınız daha düşük ve ezbere kaydırma şansınız daha yüksek. Halbuki vaka çalışmaları bu sürekli bölümlerin kendi içerisine gelip gitmenizi sağlayacak, hani sizin kafanızda da o bilgileri kendi içinde ilişkilendirecek bir takım değerlendirme yöntemleri uygularsanız, ki bunları bir de teknolojik ortamda da yaparsanız, e, öğrenciler gerçekten çok kolay adapte oluyorlar. Çünkü aslında günün sonunda baktığınız zaman o kadar e, yüksek, e, nasıl diyeyim, çok fazla çalışmayı gerektirecek bir durum değil. Yani derse yeteri kadar hazırlanıyorsanız, şöyle bir bakarak iyi dinliyorsanız, e, o bilgileri hemen sıcağı sıcağına değerlendirmeye ve biraz daha zihninizde kalıcılaştırmaya yönelik çeşitli değerlendirme yöntemleri. Zaten dünya buna doğru gidiyor artık. Yani e, uzaktan eğitim mesela bizi bu konuda çok fazla e, yetkinleştirdi, öyle diyebiliriz. E, çünkü normalde bu dijital e, ortamlar bizde mevcuttu ama herkes bunu e, her bütün performansında, bütün işlevleri kullanabil, kullanmıyordu. Yani daha alışıldık yöntemlerle e, gidiyordu. Bazı tabii sınıfların mevcutları çok yüksek. Onlarda başka şeyler uygulamak gerekebiliyor vesaire. Dolayısıyla e, yani bu bir süreç aslında. Hepimiz için, yani dünya içinde bu uzaktan çalışma ve uzaktan eğitim birden hiç beklemediğimiz bir e, süreç oldu. Ama e, bu sayede bazı yetkinliklerimizi geliştirme fırsatı bulduk. Biz akademik kadro olarak, hocalar olarak, e, öğrencilerimiz de keza yani bu ortamlarla haşır neşir olarak neler mevcutmuş, neler yapılabiliyor, e, bunlarla ilgili e, bilgilerini geliştirdiler, e, becerilerini geliştirdiler. Böylelikle de biz e, bir şekilde e, bu sürece hem adapte olduk, hem o sürecin gerekliliklerini yerine getirdik, hem de kendimize bir artı oluşturmuş olduk. Evet, ben e, bu uzaktan eğitim süreciyle ilgili bazı paylaşımlar yapmak istedim. Şimdi normalde biz aslında uzaktan eğitime geçmeden önce Özyeğin Üniversitesi'nde uyguladığımız bazı yeni öğretim tekniklerini bazı hocalarımızın katılımlarıyla e, çekmiştik. Onlarla ilgili bazı videolar yayınlayacaktık. Dolayısıyla şu anda o dersler de bu arada uzaktan eğitime geçti. Herkes, her, her şey gibi. Ama biz yine de o içeriğimizi zaten hocalarımızla hazırladığımız için birazcık da e, o üniversite ortamını, sınıf ortamını e, da yansıtmak adına birkaç video aralara öyle onları da serpiştirmek istiyoruz. E, dolayısıyla hani böyle biraz dönüşümlü olarak onları ve bunun, benim bazı kayıtlarımı dinleyeceğiniz bir şekilde kanalda programa göreceksiniz. E, sonrasında da e, ben e, bu süreçle ilgili e, bazı işte kendi fikirlerimi, tabii birçok insan gibi ben de çok çeşitli e, bilgileri takip etmeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Biraz onlarla ilgili derleyip toparladığım şeyleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Görüşmek üzere, esenlikler ve güneşli güzel bahar günleri diliyorum.